Hello, kanalıma hoş geldiniz. Bu video bolca kan, ter ve gözyaşı içerir. Çünkü beklenen hafta geldi. Vize haftası. Niye bu kadar mutluyum bilmiyorum ama. <laughs> Ee, Pazartesi günü vizelerim başlıyor ve bu bayağı birkaç gün sürecek bir vlog, ol-, vlog olacak. Şimdi okula gidiyoruz psikolojik testler görmeye. Hadi gidelim. Hadi okula. İnşallah düşmezsiniz oradan. Çünkü hala bir kamera tutucum yok ve düştünüz. Şu an dakika bir gol bir.
C V Enerji güneş panelleri bilgilen.
Böyle de çok kötü. Alayım sizi oradan.
C V Enerji, güneşten elektrik.
Bir saniye alacağım. Alıyorum. Sevgilim kır kalbimi. Yeşil yandı. Gidiyorum. Evet, okula geldim. Ondan önce hemen bu videonun asıl amacını söyleyeyim. Bu videonun asıl amacı sanırım pazar gününe kadar ki ders çalışma sürecimi çekmek. Ee, vizeler pazartesi başlıyor. Bugün çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi dört günlük, e, dört günlük çalışma sürecim. Ama vizelere çalışıyorum vlog gibi bir şeyde. Karma karışık. Araba kullanırken video çekmeye kalkışmayın. Ya da araba tutturucusu alın. Araba tutturucunuz yoksa da video çekmeye kalkışmayın. Kaza yapabilirsiniz. Bilgilendirme. Şimdi okula gideceğim. Psikolojik testler dersim var. Bu ders, <laughs> bu ders beni çok geriyor ama sınıfa da hep şey diyerek giriyorum. Kanka ben bu dersi A düşüreceğim ya. <laughs> Arkadaşlar hocanın üç tane puanı vermiş. sıfır, elli, yüz. Zaten ya A A düşecek ya F F düşecek ya C C düşecek. C C düşmesini hiç istemiyorum. Seneye alttan almak istemiyorum. Onun için A A düşürmek istiyorum ve bakalım ne yapacağız. İnşallah A A düşer. Öğreneceğim testleri. Bir de sınav üç saat sürüyor. Ve sınava notlarla giriliyor arkadaşlar. Ve geçen sene bu sınavdan kalan, bu dersten kalan kaç kişi var biliyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım kaç kişi var demeyeceğim, söyleyeceğim. on beş kişi <laughs> on beş kişi kalmış.
Derse geçeceğiz. Ay insanlar. Arabamın içindeyim, konuşuyorum, size ne? Neyse çok uzun konuştum. İki dakikaya geliyor. Öpüyorum sizi. Dersten sonra bakacağız ne yapacağımıza. Hadi görüşürüz. Derse girmeden önce o kadar mutluydum ki. Ders çok zor. Gerçekten kan ter gözyaşı bu ders için geçerli. Of, moralim bozuldu. Derste başım ağrıttı. Eve gidiyorum. Evde çalışalım. Neyse yine de kendimizi düşürmeyelim. Ne yapayım yani düşürsem de. Bu sınavlar yapılacak. Darlandım ama bu ders beni geriyor. Mimik kullanmayı severim. Hadi bay. Kırmızı ışık bitmeden şu şarkıyla bir modumu yakalayayım.
En güzel uçağım hani
Telif yer miyim? Kapatıyorum. Yeter bu kadar. Ne yapalım yani ders zorsa? Yapacağız ya da yapamayacağız ama çalışalım da. Biz çalışmadık demeyelim de. Bakalım kaçta derse geçeceğim, yemek cart curt, biraz yeğen sevme falan. Ama uzun bir şey olacak gibi duruyor sanki. Ne dersiniz? <laughs> Çok neşeliyim maşallah.
Sorular var. Bizim hazırladığımız sorular. Onları çözeceğim. Notlarım var. Limonlu su içiyorum. Çok yemişim hazmedebilmek için. Şimdilik durum bu. Bakalım bizi neler bekliyor bugün.
Günaydın. İki saate yakın çalıştım. Gelişimde iki konum vardı. Onları bitirdim. Saat dokuzda online dersim var. Bir yirmi dakika falan. Şimdi kahvaltı falan yapacağım. Sonra online dersimden sonra belki arkadaşıma ders çalışmaya giderim. Ve bugün de bu videoyu sonla-, sonlandıracağım. Çünkü beni biraz yavaşlatıyor. Hani çek, hadi orada da çek, burada da çek, birleştir, düzenle derken iki günlük benimle çalışın, okula gelin, online ders falan oldu. Zaten uzun da oldu sanki. Ama güzel oldu, ben sevdim. Bugünü de tamamlarız. Akşam editlerim, pazar günü de yayınlarım diye umut ediyorum. Belki de daha erken ya da daha geç. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Online derste görüşürüz.
Diğer konular ele almadığımız diğer konular vardı. Onları da ele almış olduk arkadaşlar.
Kombin gösterme. Arkadaşıma gidiyorum ders çalışmaya. Hem ona biraz, biraz, hem ona biraz çalıştıracağım. Hem de zaten online dersim bittikten sonra evde durmayacaktım çünkü yeğenim var. sekiz aylık örümcekle her yeri gezeliyor. Bıdır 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 bağırıyor falan. Canım çıkıyor yani biraz. O içeride bağırırken odada ders çalışmak can çekişmek kadar zor oluyor yani. Okula gidecektim. Arkadaşım dün işte bize geldiğince dedim tamam size geleyim çalışalım. Hem ona da çalıştırırım. Ve de çalıştırırken de biraz öğrendiğimi düşünüyorum. Onun için ay adam geliyor. Kapatıyorum.
Cool down.
Geldim. Çantamın kenarını da abur cuburla doldurdum. Çünkü çok zor derslere çalışacağız ve şekere ihtiyacımız olacak diye düşünüyorum. Hoşçakalın. Niye her şeyi ben sallıyorum bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. <laughs> Oo, şovmen. İnsanlar bakıyor, konuşamam. Saat dört. Arkadaşımla yaklaşık üç saat falan çalıştık. Geri eve geldim. Çünkü yoruldum ya. Uykum geldi biraz. Sabah da erken kalkmıştık ya. Koşarak karşıya geçelim. Sabah da erken kalkmıştık ya. Uykum geldi. Biraz yani iki konu falan bitirdim ruhsalda. Umarım sesim geliyordur. <laughs> İşte burası güzelmiş. Karşıya geçeyim, konuşalım. Bulutlar çok güzel değil mi? Serbest herkes atlattığımıza göre. Eve gidip uyumayı düşünüyorum. Muhtemelen altıya kadar falan uyuyacağım. Sonra kalkıp yemek yiyip akşam çalışmaya devam edeceğim. Ama bence bu video burada artık sonlansın. Çünkü akşam bölünmeden ders çalışmak istiyorum. Gerçekten hani çünkü karşımdan insanlar geliyor. Çünkü şey hani ay şurayı, şu videoyu da çekeyim, şunu da çekeyim, şunu birleştireyim falan derken bölünüyorum ve bunu yapmak istemiyorum kendime. <laughs> Böyle. Bilmiyorum, zaten uzatmamı da bence istemezsiniz. Yani uzun lafın kısası. Aa, konuşamayacağım. <laughs> Tamam, uzun lafın kısası. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalıma da abone olun, tamam mı? Bir de eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya bırakacağım ismimi. Ve Instagram'dan takip ederek daha fazla beni görebilirsiniz eğer ki isterseniz. <laughs> Hoşçakalın. Bu video da burada biter. Benimle iki gün vlog. Hadi bay bay. Sınav haftası görüşür müyüz bilmem. Zannetmiyorum ama olabilir. Eğer sınav haftamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi bakalım. Hadi kapatıyorum, çok konuştum. Bay bay.